Gençler merhaba, The Book of Boba Fett yedinci ve sezon finali bölümü inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada bölümü detaylıca konuşacağız. Enteresan bir sezonu geride bıraktık esasında. Tabii ki final bölümü olduğu için biraz sezonla da ilgili konuşmak lazım. Ve bunun dışında değişik detaylar var ki Boba Fett'in kaskındaki çukura kadar e, değişik detayları bize açıklayan, işte birilerinin geldiği, birilerinin gittiği e, ve sonuç olarak da esasında çok hype'lanmadığımız, çok acayip bir yerde bizi bırakmayan e, bir sezon finaliyle birlikte dizinin bu sezonuna veda ettik. Baktığımız zaman ikinci bir sezon gelecek gibi duruyor. Henüz bir haber yok ama muhtemelen gelecektir. E, ve özellikle Boba Fett'le ilgili çok eskiden beri tartışmalar vardı. Ya filmi gelecek, dizisi gelecek falan derken hani dizisi geldi ama e, yeteri ilgiyi gördüğünü düşünmüyorum. Özellikle ülkemizde hiç görmedi. Dünyada da biraz daha zayıf karşılandı Mandalorian'a göre. Özellikle de beşinci ve altıncı bölümde Din Djarin'in, Mando'nun gelmesiyle birlikte biraz daha fazla ilgi arttığını söyleyebiliriz. Bu anlamda yeni neslin tabii ki Boba Fett'ten çok e, bizim Din Djarin'i merak ettiğini, Grogu'yu merak ettiğini görmüş olduk. E, geçen bölümde tabii ki bir seçim yapıyordu Grogu. O seçimin sonucunu da bu bölümde gördük. Benim istemediğim sonuç ama beklediğim sonuç geldi. E, bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Sırası geldiği zaman. İsterseniz direkt bölümün ismiyle başlayalım. Her zaman olduğu gibi In the Name of Honor ismini taşımakta. Yani onur için, onur adına diyebiliriz. Bu anlamda da Boba Fett'le Din Djarin'in sırt sırta mücadelesi ki bu bölümün enteresan noktalarından bir tanesi de aksiyon dolu bir bölümdü zaten. Nereden baksanız işte elli elli beş dakika ise kırk dakikası aksiyonla geçti ve bu ikilinin birbirine olan sadakatini, onurunu e, benimsediğini söyleyebiliriz. Bölüm isminin Robert Rodriguez yönetmeni birinci, üçüncü ve yedinci bölümleri çekti. Yani bu bölümü çekti kendisi bu sezonda. Tabii ki yine aksiyon sinemasının önemli yönetmenlerinden birine bu bölümü emanet etmişler. Zayıf yerleri var aksiyonun, İyi yerleri de var. Bunlardan yine bahsedeceğiz. Geçen bölüm kaldığımız noktalar vardı. İşte Luke Skywalker acaba bizim Grogu'yu işte seçime zorlamıştı. Jedi mi olacaktı yoksa Mando'nun yanında mı kalacaktı? Ben dediğim gibi yani ben istemedim. Ben Jedi olarak devam etmek ve Grogu'nun başka içeriklerini görmek isterdim ama anladığımız kadarıyla artık Mandalorian'ın üçüncü sezonunda Grogu'yla yolumuza devam edeceğiz. O arkadaki e, aracın e, Naboo Star e, Ship'inin e, o arkadaki cam mekan ona ait olduğu zaten artık belli oldu. Yerini buldu sezonun finalinde. E, The Mandalorian'ın ikinci sezon finali kadar da heyecanlı bir final olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü çok fazla birilerinin geleceği söylendi. Çok acayip birileri gelmedi. E, sadece işte geçen bölüm Luke'u gördük. Yani o anlamda e, beklentiler boşa çıktığını söyleyebiliriz. Hani Han Solo'ya kadar gelecek olanlar diye teoriler vardı. Han Solo'ya zaten biraz Bana e, tuhaf gelmişti ama Emilia Clarke'ın canlandırdığı karakterin gelmesi muhtemel olabilirdi. O da görmediğimiz bir bölümdü. Yani düz bir sezondu baktığım zaman. Hani bazı arkadaşlar özellikle geçen bölümde fan service'e fazla oldu, fazla oldu falan derlerken evet bakın fan services'da bittiği zaman da biraz şey kalabiliyor. Yani zayıfta kalabiliyor bölüm. Geçen bölüm bu Mos Espa'daki e, kantina diyorum ben oraya, işte o lokalin olduğu yer havaya uçurulmuştu. Oradan kimsenin sağ çıkmadığını anladık. Harabe olan yeri de tabii ki savunma hattı olarak seçtiler. Özellikle Android e, çocukların isteği üzerine bunu yaptılar. E, yoksa normalde Boba Fett tabii ki bildiğiniz gibi sarayını istemişti. Fennec Shand e, tabii ki bu asker gerekiyor bize demişti. Askerler de Din Djarin tarafından Mos Pelgo'daki bizim Cobb Vanth'in sözü üzerine geleceklerdi ama Cobb Vanth'in geçen bölüm başına gelenlerden sonra tabii ki biliyoruz ki onlar gelmeyecekti. Onun da tek isteği vardı. Baharat ticaretinin tamamen yasaklanması. Fennec Shand'in karşı çıktığı nokta vardı. Çünkü Jabba'nın, Jabba the Hutt'ın bütün geliri neredeyse baharattan geliyor. E yerine konuyorsun, e, geliri nasıl elde edeceksin falan. Bu anlamda tabii ki bizim Boba Fett artık eski Boba Fett değil. E, onur, saygı ve tabii ki gençlerin zehirlenmemesi için artık e, ter döken bir kahramana dönüştü kendisi. E, bir taraf şeyden rahatsız olmaya başladı. Hani Boba Fett çok yumuşadı falan ama bu bölümde Cade Bane'le olan tabii ki bu diyalog sahnesinde zaten direkt Cade Bane bile seyircinin sorusunu sordu. Ya sana ne oldu? Sen hiç bıraktığımız adam değilsin minvalinde sorular sordu diyalog sahnesinde. Bu anlamda baktığımız zaman artık bir kahraman bizim için. En azından gri bölgenin de biraz daha beyazına doğru gitmiş bir kahraman haline geldi. Boba Fett tamam biz istemiyoruz, baharat kesinlikle olmayacak ticaret dedi. İlk sahnemizde dediğimiz gibi hazırlık planları vardı. Fennec Shand'in stratejisi pek iyi olmasa da bütün takımı belli yerlere böldü. Black Krrsantan başka bölgeye, işte Gamorrean Guard'lar başka yere, Android çocuklar başka yere doğru gittiler. Merkezde Din Djarin'le Boba Fett kaldı Fennec Shand'le birlikte. Savunma tarafı burada hazırlıklarına devam ederken bizim Peli Motto'nun Mos Eisley'deki e, garajına bir tane X-Wing geldi. Bu X-Wing'in arkasında R iki D iki'yu gördük ve çok fazla zaten camlardan herhangi birinin olmadığını anlayınca Luke'un Grogu'yu tek başına yolladığını anladık. Bu anlamda ben eleştirimi yapacağım. Yani bu kadar önemli bir kişi Grogu. Güçleri çok önemli. Düşmanın eline geçmemesi gerekiyor. İki sezon boyunca zaten İmparatorluktan geri kalanlar bunu kovalamışlar. Sen bunu o kadar uzun bir yolculuğu, yani tabii ki birçok kısmı belki e, hiper uzayda geçti ama yani e, yine de bırakılacak bir şey değil. Yani biraz sorumsuzluk gibi oldu. Last Jedi'deki e, Luke Skywalker'a yapılanı yine buraya da hafifletilmiş versiyonu yapılmış gibi geldi. Ha, bunun sebebi nedir? Yine senaristlerin sıkışması, işte Grogu'nun dediğim gibi hani popüler tabii ki malzeme olması ve bir şekilde geri döndürülmesi ama Luke'la birlikte geri dönerse savaşın içine girecek olması Luke'un. Bunda işi çok fazla e, cheesyleştireceği için böyle bir yol seçmişler. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama ben zaten hani Grogu'nun e, Mando ile birlikte olmasını bence hikaye olarak anlamsız geldiği için, onun hikayesinin ben bittiğini düşündüğüm için en azından Mando ile olan hikayesinin e, ben çok istememiştim ama genel izleyicinin tabii ki isteği her zaman daha önemlidir. E, mantıkların dışında da olsa ve e, maalesef ki <laughs> geri dönüş yaptı. Yani Grogu'yu sevdiğimden sevmediğimden değil, sevdiğim bir karakter ama hikayesinin bittiğini düşünüyorum. Bu anlamda da bir eksi not buradan verdim zaten. Bunun dışında tabii ki işte onun geliş hikayesinden sonra ise Cade Bane'in bizim bu Pike'ların başının yine Mos Eisley'deki yerine gidip onunla ilgili işte bu Cobb Vanth'le ilgili e, geri bildirim yapması. Zaten oradan anladığımız kadar o üç ailenin de bir şekilde hesapta e, biliyorsunuz ki tarafsız kalacaklar. Onların da Pike'ların tarafına geçtiğini anladık. Burada tabii bir nokta vardı. Ee, bizim bu Tusken Raider'ların öldürülme olayı Nikto çetesine onu yüklemişlerdi. E, fakat öyle değilmiş. Meğersem e, Pike'lar yapıp e, amblemlerini çizip e, direkt e, Mando'yu onlara, pardon Mando diyorum, Boba Fett'i onlara yönlendirmiş. Bizimkiler tabii ki beklerlerken e, bu harap olmuş tavernanın orada Cade Bane karşımıza çıktı. E, tabii ki biraz sonra konuşacağız. İlk defa karşılaşmadılar. Defalarca iki kelle avcısı ortak işlerde e, veyahut da karşılıklı saflarda yer almışlardı. Cade Bane yaşça biraz daha büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü Clone Wars animasyon dizisinde daha Boba Fett ufakken bile Cade Bane vardı. E, bu anlamda da yine ikiliyi bir araya da gördük. Hatta son anda bir düello olacaktı ama Fennec Shand'in orada müdahalesiyle düello önlendi. Fakat önlenir önlenmezse diğer tabii ki aileler, yani Trandoshanlar, Clantonianlar, Aqualish'ler bir anda saldırıya geçtiler değişik noktalarda. Burada yine en çok zararı maalesef ki Gamorrean Guard'lar gördü. Yani ben onların hiçbir şekilde <laughs> zarar görmesini istemiyordum ama uçurumdan aşağı atılanlar, ilk feda edilenler onlar oldu bölüm itibariyle. Bu üç ailenin aynı anda koordineli saldırısı ve tabii ki bizimkilerin özgür şehirden herhangi bir takviye gelmemesinin anlamından sonra köşeye sıkıştıkları bir noktaya geldiler. Bu anlamda Fennec Shand dedi ki ben o zaman bunların komuta merkezine gidiyorum dedi. Bölümün en güzel tarafı orasıydı. E, biliyorsunuz yani başladı gitmeye. Bir taraftan e, birkaç yere kurtarma operasyonu yaptı. Özellikle Android çocukları kurtardı.
Onları kurtarma sahnesinde bir ufak e, tabii devam sorunu vardı. Çünkü hani onlar köşeye sıkıştığı anda geliyorum dedi. Sonra bütün herkesi yere indirdi. Taklalar atarak indiği zaman aşağıda kullandığı, oraya kadar getirdiği motosiklet duruyordu. Ya o motosiklet ne ara oraya geldi? Oraya geldiyse diğer çocukların zaten görmesi gerekiyordu. Orada ufak bir unutma durumu olmuş açık konuşmak <laughs> gerekirse. Hadi onu çok böyle göze batanlar kısmına koyalım. Nazarlık olarak koyalım. Sonrasında ise Fennec Shand gitti. Ve bütün aksiyon boyunca unuttuk onu. Ta ki sonda hatırlayana kadar. Biz de sonda hatırlayacağız zaten kendisi. Yani bir düşünün, Fennec Shand nereye gitti, ne yaptı, ne etti belki unuttum. Ben unuttum açıkçası. Ve aksiyona daldık. Aksiyona daldığımız zaman tabii ki ilk baştaki Boba Fett'le bizim Din Djarin sahnesi vardı. Çok ortada savaştılar. İçeride tabii ki savunmak durumunda kalmak istemediler. Dışarı ani, ani atak yapalım dediler. Özellikle belediye başkanının, başkanın yardımcısının çok komik bir anı vardı. Bu Pike'larla bir şekilde görüşmeye gitti. İşte müzakere ettiler falan ama müzakerede esasında notlara baktıkça hiçbir müzakere durumunun olmadığını, sadece oyalama taktiğinin olduğunu gördük. Ve sonuç olarak Boba Fett'le Din Djarin Pike'ların üzerine saldırdılar. Bu ikilinin dışarı fırladıkları sahneyi görünce Butch Cassidy and the Sundance Kid filmini aklıma geldi. Paul Newman ve Robert Redford'un başrollerini oynadığı çok iyi bir filmdir. Mutlaka seyretmenizi tavsiye ederim. Filmin son sahnesinde bir bölüm vardır. Onlar birebir uyuyor. Yine onlar da bir çembere alınmışlardı ve binanın dışına çıktıkları bir sahne vardı. Ee, burada da aynı şekilde ikili çıktılar. Fakat bu ikilimiz yani Boba Fett'le Din Djarin çok fazla ortada kaldılar. Hani tabii ki güveniyorlar Beskar çeliğine, hiçbir şekilde işlemiyor <laughs> ama hani bilmiyorum, bu sahnede biraz işte benim cheesy bulduğum sahnelerden bir tanesiydi. Hani bir yerlere saklansınlar, çok ortadalardı ki bölüm boyunca da hani herkes çok ortadaydı. Yani bir kısım dışında özellikle e, hani herkes ortada savaşıyordu. Hiç siper alan neredeyse yoktu. Bölümün yani bu aksiyonun sonuna doğru bir siper <laughs> almaya başladı. Herkes kafası o zaman çalışmaya başladı. Ve sonuç olarak Pike'ları geri çektiler. Black Krrsantan tarafları da enteresandı bir taraftan. Hani onun ee, özellikle bu Trandoshanlar üstüne yüklenmişlerdi. Acaba geri dönmeyecek mi diye düşünürken Pike'ları ata ata geri döndüğü sahne çok hoşuma gitti. Bu anlamda ekip zaten bir şekilde toplanmaya başladı. Kurtarıcı olarak tabii ki Özgür Şehir'dekiler geldi. Oradakiler esasında bu Cobb Vanth için düştü dediler. Yani öldüğünden ziyade işte düştü anlamında officer down gibi hani vardır ya polis filmlerinde, onun gibi kullandılar. Hani biz öldü anlamına getirdik belki. E, ama o anlam tabii ki after credit'lerde gördük ve herkes bir şekilde arabanın arkasına geçti. Yani bir tane aracın arkasına geçti. Bu anlamda biraz tuhaftı. Yani diyorum ya, mantık hatası çok fazla ya da ben mantık hatasını çok fazla görmeye başladım. Yani Black Krrsantan'ın yediği lazeri ki vücuduna yedi. Hani diğerleri gibi Beskar çeliğine de yemedi.
E, onların onu yani çok az etkilemesi, bir süreliğine etkilemesi enteresandı. Ki Wookiee'lerin lazerden etkilendiğini biliyoruz aslında. Yani bunları animasyonlar falan izledik. E, bu anlamda hani biraz abartılmış bir tabii ki dediğimiz gibi e, aksiyon sahneleri vardı. Pike'ların geri püskürtülmesinden sonra tabii ki işin kolay kolay biteceğini düşünmüyorduk ve e, bizim Din Djarin'in kızılötesi e, görüşü sayesinde önce bir, sonrasında ikinci bir droid'in geldiğini, iki büyük droid'in geldiğini gördük. Bu da bizi öncü üçlemedeki Ticaret Federasyonu'nun kullandığı Droidecon'lar ya da diğer isimleri Destroyers'lara götürüyor. Biliyorsunuz ki Qui-Gon Jinn ve Obi-Wan'ın daha birinci bölümün başında karşılaştıkları enerji kalkanıyla kendini koruyan ve gerçekten de ağır seri atışlar yapan droidlerdi bunlar. Onların daha da büyütülmüş versiyonlarını gördük ve gerçekten çok tehlikelilerdi. Devrilmeleri çok zordu. Hani ne bizim bu Darksaber ne herhangi bir atış e, veyahut da işte bu bizim Boba Fett'in füzesi bile herhangi bir şekilde işlemiyordu. Benim için bölümün en güzel aksiyon sahneleri tabii ki bu droidler ve Rancor'un geldiği sahneydi. Ve Rancor'u da tabii görmemiz de çok iyiydi. Boba Fett gidip getirdi onu sarayından ve mücadele bence ve aksiyonun güzel tarafı ondan sonra başladı. Gerçekten de bir baktığım zaman Godzilla versus. King Kong filmi izler gibi e, o büyük e, aletin ve canavarın savaşını izlemek benim çok hoşuma gitti. Yani bir kaiju filmi havası estirdiğini söyleyebilirim. E, ve bunun dışında tabii ki Grogu da e, Peli Motto tarafından Mos Espa'ya getirildi. Onun da tabii ki işin içine girdiği ve gücü kullanmaya başladı. Tabii artık Luke'un yanında kaldığı süre boyunca daha iyi artık öğrenmiş gücü kullanmayı. Yine zayıf yerleri vardı. Özellikle yine robot üzerine kullanırken çok etkili olamadı. Sadece bir parçasını düşürerekten bizim Din Djarin'i kurtardı. Ve bir şekilde de bölüm sonunda kaçan Rancor'u da özellikle King Kong filmlerine yine gönderme yaparak kuleye çıktı. Ve sonuç olarak Grogu'nun onu sakinleştirdi ve beraber uyudukları çok tatlış bir sahneyle birlikte Rancor'umuz da görevini tamamlamış oldu. Bir taraftan da bölümün en önemli kısımlarından bir tanesi Boba Fett'le tabii ki Cade Bane'in karşılaşmalarıydı. Ee, karşılaşma sırasında Cade Bane bir şey söyledi. İlk karşılaşmamız değil, ilk düşüşümüz değil dediler. Bu noktada esasında Clone Wars animasyon serisi yedinci sezonunda bir dönem iptal edilmişti. Çekilmemişti Disney satın alımından sonra. Yıllar sonra tekrardan kısa bir yedinci sezon çektiler ama orada planlanan her şey gösterilmedi. Planlanan ve gösterilmeyen kısımların bir tanesinde ise Cade Bane'le Boba Fett'in düello sahneleri var. Yayınlanmayan bölümler arasında bunlar. yedinci bölümün yayınlananları arasında da bu hikayeler girmedi. Ve bu kısımda birbirlerine ateş ettikleri ve birbirlerine kafalarından vurdukları bir sekans var. İşte Boba Fett'in yıllarca bu çökük olarak gördüğümüz kısmının o düello sırasında olduğu, hatta Cade Bane'in bu bölümde de kafatasında böyle bir demir parçasının, ki bu Bad Batch animasyonunda ilk defa gözükmüştü. Clone Wars animasyonlarda herhangi bir yarası yoktu. Onun da o düello sırasında yine kafasından yara aldığını bu bölüm itibariyle öğrenmiş olduk. Yani resmi bir giriş midir? Tabii ki E, baktığımız zaman hani yayınlanmayan bölümü kanona ilave etmişler gibi bir durum oldu diyebiliriz. Belki ileride çizgi romanlarda bu bölümü direkt bize göstereceklerdir. Cade Bane ile Boba Fett'in düellosu teknik olaraktan baktığımız zaman tabii ki Cade Bane kazandı. Çünkü onu vurdu Boba Fett'i ama Beskar Çelik'i tabii ki ölümcül yara almasını engelledi. Sonrasında ise e, yakın mesafedeki dövüşler sırasında Cade Bane çok kendini zorladı öldürmek için. Zaten yaşlı bir karakter baktığımız zaman e, ve o anlamda da bir yerden hikayesi bitmesi gerekiyordu. O da bu Boba Fett'in sezonuna denk geldi. E, ve bu Tusken Raider'lardan e, kazandığı, hak kazandığı, kendi adına olan Gaffi sopasıyla e, Cade Bane'i öldürdü Boba Fett ve böylece onun hikayesini sonlandırmış oldu. Tabii ki burası Star Wars alemi. Kimin öleceği, kimin kalacağı hiç belli olmaz. Ve böylece de Pike'larla olan hesaplaşma en azından Mos Espa'da bitti. Ve bir anda demin bahsetmiş o Fennec Shand'in bize bu zamana kadar unutturduğu bir kısım vardı. Suikast kısmı. E, Pike'ların başı ayrılmayı düşünüyordu. Diğer tabii ki aileler artık ve belediye başkanı da oradaydı. Onlar e, artık paniklemiş durumlardı. Çünkü savaşı kaybetmişlerdi. Bu anlamda baktığımız zaman tam tartışmalar arasında e, böyle bir suikast geldi. Çok hızlı bir şekilde zaten üç ailenin temsilcileri öldü. E, bizim bu belediye başkanı tavana asıldı. En sonunda ise arka taraftan bıçaklayaraktan Pike'ların başındaki kişiyi de öldürerekten hesabı kapamış oldu Fennec Shand. Benim için gerçekten senaryoda güzel böyle saklanmış. Yani ben açıkça konuşmak gerekirse unuttum o kısmı oraya kadar. Ya neredeydi? Fennec Shand ne oldu? Hatta onun varlığını bile unutmuştum yani savaş sırasında. Bu anlamda da e, güzel bir final yaptılar o noktada. Onu söyleyebilirim. Sonuç olarak baktığımız zaman yine döndüğüm zaman Mos Espa'ya bahsettiğimiz gibi Boba Fett artık oranın saygısını kazandı. Oranın hakimi oldu diyebiliriz. Bir suç çetesi midir? O artık sizin takdirinize kalır. E, bence oranın bir yerel kahramanı olarak devam ediyor hikayeye. Tabii ki Mando da bizim Grogu'yu peşine takaraktan uzayın boşluğunda süzülerekten yola devam etti. Yine oyuncak bulmuş. Özellikle de bu hızlı yavaşlama kısmı Grogu'nun çok hoşuna gitmiş. Onunla birlikte uzayda kayboldular ve bölüm bitmiş oldu. Her şey bittikten sonra bir after credit'imiz vardı. Geçen sezon biliyorsunuz ki The Mandalorian'ın ikinci sezonunda The Book of Boba Fett'i orada tanıtmışlardı gelecek diye. Bu sefer de öyle bir şey bekledim. Bir dizi tanıtımı, bir şeye gönderme diye. Hani açıkçası pek bir gönderme yoktu. Cobb Vanth yatıyordu yine Bacta tankında. Başında bu Android çocukları yapan Fennec Shand'e robotik parçalar takan abimiz duruyordu. Demek ki onu iyileştirme safhasındalar. Yani aklıma bir tek şey geliyor. Bu Ranger'larla ilgili bir dizi gelecekti. İşte Cara Dune falan oynayacak diyorlardı. O biliyorsunuz ki Cara Dune'un oynayan aktris e, gönderildi ve onun yerine de kimseyi sokmayacakları söylendi ve dizi de şu an bir belirsizlik içindeydi. İptal durumu falan vardı. Acaba hani Cobb Vanth'i o diziye mi ilave edecekler ileriki dönemde? Öyle bir şey mi bir göndermesi olabilir. Onu çok net bilmiyorum ama yani çok zayıf bir şekilde orayı bitirdiler. E, bu anlamda da dediğim gibi bütün sezonu bitirmiş olduk. E, genel olarak yine bahsetmek gerekirse, hani başta söyledim ya biraz konuşmak gerekirse, e, ana hikaye yani bana kalırsa dediğim gibi hep söylüyorum, çok böyle oldu bittiyle gitti. Boba Fett'i tabii ki alışık olduğumuz düzlemde görmedik. Ama bu değişim çok mu beni sarstı? Ya böyle Boba Fett mi olur demedim. Çünkü adamın da bir kişilik değişimi, bir karakter gelişimi oluştu. Onu verdiklerini söyleyebilirim. Bu karakter gelişimi bu tarafa doğru evrildiği için bazılarını sevmeyebilir, bazılarını sevebilir. Benim için orta seviyede bir bölüm olduğu söyleyebilirim. Yani ne çok iyi diyorum ne de çok kötü diyorum. Ee, özellikle sezon finali acayip bir yerde bitmedi. Bizi başka bir yere çok fazla bağlamadılar. Yani The Mandalorian'ın üçüncü sezonunda Grogu ile yola devam edeceğimizi öğrendik. Bu bende büyük bir heyecan yaratmadı. Tabii ki sevenleri var. Çok fazla var. Hani ben de seviyorum ama hani dediğim gibi hep bahsediyorum. Bu videoda da üç kere dört kere bahsettim. Yani ben onun hikayesinin bittiğini düşünüyorum. Bu anlamda da yani inşallah güzel bir senaryo yazılır. Ana hikaye olarak zaten artık iyice oturmuş bir senaryosu var The Mandalorian'ın. Oradan devam ederiz. Grogu'nun neler yapacağız? Yine bebek bakıcılığına devam edeceğiz gibi gözüküyor. Luke'un buradaki hiçbir şeyini görmedik. Bir anda yok oldu. Ve onun tabii ki ileriki dönemde Disney dönemindeki üçlemede Jedi Akademisi kurması, Kylo Ren tarafından o Jedi Akademisi'nin yok edilmesi yolunda devam ediyor. Oraya daha fazla çok gönderme yapmadık. Çok fazla giriş yapmadık. O anlamda hani bazen diyoruz ya o filmleri acaba silecekler mi diye. Yani yine o anlamda umudumuz devam ediyor. Herhangi bir şekilde çok fazla bağlantıyı çok kurmadılar. Özellikle Boba Fett'in geçmişteki sahneleri, hani diyorum ya çok eleştiriyoruz ama güzel şeyler de öğrendik. Ama dediğim gibi hani daha uzun bir sezon olsaydı onları doya doya görseydik. Hani benim derdim o anlamda. Yani bir on bölümlük sezon olabilirdi diye düşünüyorum. Bunun üzerine üç bölüm daha çekebilirlerdi. Bu hikaye anlatımını gördüğümüz zaman. Ee, beklenen kişiler gelmedi. Hani e, bir tek Luke'un bir daha görünmesi ki artık onun hype'ı da çok fazla yapıldığı için hani herkesin dediği Han Solo falan gelecek, Emilia Clarke falan gelecek kısmı fazla olmadı. Hani çok fazla fan service'ten şikayet eden arkadaşlar vardı. Herhalde son bölümde onlar biraz memnun kalmışlardır bu bakımdan. E, bu anlamda Pike'ların çok acayip böyle orduyla geleceği kısımda yine bu aksiyon sahnelerinde böyle çok teker teker geldiler. Birlik halinde bir saldırı olmadı. Topyekun bir saldırı olmadı. Bu da tabii ki birazcık hani aksiyon sahnesini yani böyle bir dediğim gibi çok biraz eleştiriler çok bulundum. Hani orada da biraz cheesy bir duruma getirdi. Sezon boyunca da zaten bu aksiyon sahnesinden yoğunlaştık. Yani hikaye buraya geleceği zaten şaşırtmadan bir şekilde bizi gösterdi. Yani sezonla ilgili görüşlerim bunlar. Ee, dediğim gibi bir sezon daha geride bıraktık. Önümüzde Obi-Wan dizisi var. Mayıs ayında gelmesi planlanıyor. Disney Plus yaz aylarında gelecek Türkiye'ye. Ee, Obi-Wan'a yetişmeyecek gibi duruyor şu anki tabloda ama bir sürpriz yapılıp da erkene alınırsa ki bence Obi-Wan dizisi çok daha öne gelecek. Yani The Book of Boba Fett dizisinden çok daha tabii ki beklenen bir dizi. The Mandalorian'dan bile daha fazla beklendiğini düşünüyorum. Tabii ki hani yeni nesil bizi şaşırtıyor ama bu anlamda herhalde yanılmayacağız ve bu noktada belki de Disney Plus girişini Türkiye'ye ve diğer yeni gelen ülkelere bu e, diziyle birlikte yapacak ve tabii ki ben sizlere her bölümünü inceleyeceğim. Bunun da haberini vereyim. Sizin hem bu bölümle hem de genel olarak e, sezonla ilgili görüşleriniz nelerdir, yorumlarınız nelerdir, sorularınız nelerdir? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tabii ki kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bir başka içerikte, bambaşka Star Wars içeriğinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Güç sizinle olsun.